İşler başlar. İsmi neydi onun? He, Minecraft oynuyoruz. Bir dakika. Bir kapıyı kapatmayı unuttum. O yüzden bir ikinci bölümdeyiz. Birazcık oynamıştım. Bak bu, bu evi yukarıda ev yapacağım. Bunu yapana kadar burada bu ben burada yaşayacağım. Şuraya şey yemekler koydum ama tek sıkıntımız soros. İşte bu. O yüzden onu kıracağız. Bayağı bir işimiz var. Onu kır, kırarsak ne olur ki en fazla? Tabii ki de ya arkadaşlar. Ne olacak? Şöyle çıkabiliriz şimdi. Daha bir göster. Tek sıkıntımız tamamlandı. Sonra şuradan ah onu kıralım. Şöyle. Şöyle tamam. Hazır. Şimdi dur. Tanıtayım. Buraya burada bunu ev yaparsak oraya çiftlik yapacağım. Bir dakika. Allah. Şurayı çiftlik yapacağım. Tamam, anlattım şimdi. Şuradan öyle bir bağladım. Aa, balıklar buradaymış. Aa, kayboldu da öyle. Şuradan öyle bağladım bağladım ta diğer suya bağladım işte burada. O yüzden buradan geçmek için şöyle bir köprü hazırlarım. Ama tamam. Ama hızlı çıkaracaklar. Birazcık uzun sürecek. O yüzden onu kıralım bir. Onu daha önce yapmak istemedim çünkü sizin için. O yüzden like at. Burada onu söylemeyi unuttuk. Like atmak unutmayın. Abone olmak unutmayın. Ta, ta her zaman gibi takip etmeyi de unutmayın. Şuraya köprü yaptım odun kasmak için. Şurada şöyle kamp var. Yapamadım da o yüzden öyle oldu. Şuraya bitri yani etleri koyuyoruz. Bitti o kadar. Şimdi kapıyı kapatacağım. Bir dakika bekleyebiliriz. Tamam. Geldim. Geldim. Şimdi şuradan ev yapmaya başlayacağız. Yani evet. Yanlış anlamadıysanız evet. Hiç bas. Şimdi odun kırmaya. Ama baya koku ne ya?
Neyse artık. Öyle bir gidelim. Bu balıkları yakınlarda keseceğiz. He. Arkadaşlar daha ben su, daha duştan yeni çıktım. O yüzden birazcık kötü kokuyor. Ya Allah. Neyse artık. Ben bir şurayı bir gevşetmek istiyorum. Şurada büyük bir şey var. Öyle maden. Bakak. Bu ne? Uuu, dur. Lan. E ben burada doldum. Doğru. Neyse. Burada dolmuştuk. O yüzden sıkıntı yok. Şurasını ben zaten burada doldum ya. Neyse. Biz de odun kasak. Ah. Ben hep ölüyordum ya. Madene inerken. Hadi şimdi odun. Her zaman gibi lazım odunlar. Oraya oldu fıstık tuzlu. Aa, balta? Ha doğru, kırılmıştı. Neyse yeni balta yapacağız. Zaten demir çok ya bak. Üç demir ne alaka? Ben en iyisi yok. Man, bir daha kazmayacağım ya. Ne? Kaç demir? Eskiden on dokuz tane demirimiz vardı. Şimdi üç demirimiz. Çünkü onu harcadım. Bakın bu. Yani evet. Yalnız. Keşke harcamasaydım. Bunun bir kırılırsa ben bittim. Neyse. Daha yeni aldık. Şimdi gidelim. Odun kasmaya, odun kazmaya, odun kasalım. Arkadaşlar bunu şarkıyı bilenler yoruma yazsın. Ben biliyorum şarkıyı. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, ormana dönmeli yurdumda. Daha onu bile, bilmeyenler abone olsun.
Yani evet. Bunu hiç duymadıysanız like atsın. Daha ne zaman odun kırılacaklar? Kaç saattir odun kasıyorum bu arada. Ne zaman altmış dört tane odunum olacak? Arkadaşlar bu arada siz nerede yaşıyorsunuz ona yorumaya yazmaya e, söyleyin yani. Bu arada size söyleyeyim, Galatasaray tutanlar abone olsun. Fener'de olanlar like atsın. Beşiktaş olanlar yorum yapsın. Yani evet. Ama hiçbir şey tutmuyorsan takip et. Yani evet. Takip et. Aa, altmış dört odun çoktan bile olmuş. Ben kaçayım en iyisi ya. Ya ne istiyorsun örümcek? Hmm. Aa, o senin kafana patla istersen. Aa, Barut. Bak ismim Barut. Barut. Benim ismim Kuzey Barut. Barut. Cirino. Oh, öleceğimi zannettim. Sen hiç ölünde ben rahat rahat uyuyayım. Neyse. Uyuyalım. Yatakta çok uzak.
Yatak çok uzakta. Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Neyse uyuyoruz. üç saniye sürer yani. Bitti. E. Tamam. Ya bu arada bu, bu verdi ben birazcık saçma da. Ee, birazcık saçma olabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok ölmeyeyim de. Dur. Hayır. Neden? Bu merdiveni başka bir yere yapsam da. Anladım. Nereye nasıl yap çıkacağımı. Dur. Bu nasıl çıktı? Helal olsun lan çocuğa. Tamam. Ana. Ana. Sıra yapsak daha iyi olmaz mıydı? Acaba? Direkt şöyle yapsak. <laughs> Birazcık saçma olurdu yani. Ne olacak sanki? Çok komik olmayacak tabii ki de.
Arkadaşlar bu arada birinci okula gidenler like atsın. Şş, liseye gidenler abone olsun. Ama çiçek okula gidenler yorum atsın. Ha? Dur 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 dur. Ha. Tamam. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar ben bunu yapana kadar videoyu durduracağız. Hadi durdurup geleceğim. Oh, bitti. Arkadaşlar iki saat uğraştım yani. Evet şimdi öyle. Şimdi madene inek. Görüntü işte öyle. Şuraya camlar lazım. Bir kazma. Tamam. Şimdi şuraya, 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 şuraya. Şöyle hop, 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 hop. Tamam, çok güzel. Köy gibi köy. Desem mi? Köy gibi köy. Şimdi bitti. Şimdi gidelim madene, madene, madene. Her zaman gibi elmas bulalım. Hı, oh. Lan. He, unuttum. Ya burada işte. Oraya canını okuyacaklar senin. Ha kömür. Ne? İşte burada canını okuyacaklar senin. Hmm. Ya ben de meşale yoktu doğru. Neyse meşale yapayım bari. Arkadaşlar ben ya takım tutmuyorum da.
Bro. Allah. Yok. Yok ya. Hayır. Kaç. Yüzülalı Fener. Fener. Arkadaşlar ölüyorduk. Yemin ederim ölüyordum. Tamam. Ha demir al. Hmm. Demir altın çok lazım bu arada. Biz daha elmas bulmamız lazım. Daha çok işimiz var. Neyse artık kazanalım. Hop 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 hop. Gel gel tatlışko. Senin kafana baltını geçireceğim. He. Ben en iyisi gideyim. Yok ben vazgeçtim ya hocam, ben vazgeçtim. Yok ben gideyim. Hmm. İnşallah beni takip etmez. Allah'tan odunum var. İnşallah önerme. İnşallah. Siyahla beyaz ortak ol. Ha, doğru. Hayır. Neden? Neden yapıyorsun Mine Gerald? Ha, beynim yandı. Bir odun eksik. Bak bu, bak bu bir odun, bir. Bir odun eksik. Ham. Ağlayacağım ya. Acayip sinirim bozuk şu anda. Arkadaşlar acayip. Şu anda var ya sinirim patlıyor. Sinir patlıyor. Sinir. Ya bak bu bir odun lazım ya. Yapma ya. Sizin kötülüğünüze.
Of ya. Neden ya? Sana burada sen de yoksun. Yok musun? Ha. Allah razı olsun sizden ya. Ah. Arkadaşlar bu arada şimdi bu yetmiş iki videoya geldi. E çok abone lazım ya. Gelin abone abone gelsin. Hadi abone gelsin. Tıklayın abone, tıklayın, patlasın abone. Sonra biz de sizin kafasına. Yok. Yok ya. Gelin gelin. Gelin burada misafir var. Gelin gelin misafir var. Şimdi misafire. Bak gelin gelin misafir. Ya gelin utanmayın. Korkaklar sizi korkak. Gel misafir. Misafir var ya burada. İskelet gel. Sen bizim es eski arkadaşımızsın. Gel gel. Size sürpriz var. Nasıl? Ha? Ya neyse boş şeyleri atalım. Şu boş. Hmm, boş. Şuraya çöp bir. Su gereksiz. Su gereksiz. Gereksiz. Su gereksiz. Tamam. Hadi kimler var? Başka birisi var mı? Misafir? Ha gitti mi? Ha. Hadi bay bay. Arkadaşlar onlar bizim düşman. Misafir gibi davranalım. Heh. Ha, yeni misafirimiz var. Gelin gelin. Sizin kafasına. Kim bana vuruyor? Lan! Öleceğim. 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 Sana kıyamam. Öleceğim. Yemek yok mu?
Abi. Habibi. Hocam ben Habibi. Habibi. Abi. Lan. Ya
Yeniden doğma noktası ayarlandı. Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Ya neden? Sinirim patlıyor ya. Neyse durdurup geleceğim. Ah. Var ya canını okuyacağım onlar. Onlar nereden yani ya? Neyse beleş. Kazalım bari onları. Allah'tan bir şey yanmamız. Allah şükür. Lap, lapis. Lapis. İsmi neydi ya bunun? Le, Latife Veritas. Tas mı? Tas. Nereden çıktı? Heh, tamam. Neyse arkadaşlar bu arada şey bir tane bilgi vereyim. Birisi sana sana ne derse siz de ona saman niye der deyin. O da size derse e neydi? Ben tokum sen niye? O zaman siz de ona derim ki çığlıklarda sevgilin varsa bana ne? Bu ne? Dur göremiyorum. Yes!